Şimdi biz neyi işliyoruz efendim? Biz şunu işliyoruz. Ee, iki tane arkadaşımız var. Daha önce evlenmişler, yapamamışlar, ayrılmışlar. Şimdi yeniden evlenme kararı almışlar ve bu kararın kız isteme merasimine gideceğiz. Bakalım neler yaşanmış, izleyelim. Buyurun.
Kızım, yavrum. Hanım, her şey tamam değil mi? Her şey yerli yerinde, her şey düzgün değil mi? Şu yastığı şöyle, şunun yastığında kulağını şöyle yapalım. Hah.
Gel. Tamam Şevket, pimpiriklenme. Her şey hazır, merak etme.
Ya nasıl merak etmem, tanımadığımız etmediğimiz adamlar geliyor ya kızımızı istemeye ya. Kimdir, nedir, yerli mi, yabancı mı, kaç kelime ben bilmiyorum ki ya. Ay Allah'ım sana şükürler olsun, kızımı tekrar istemeye geliyorlar ya. İnşallah hayırlı bir kısmettir. Gerçi bütün kısmetler bu tipsiz İsmail'den daha hayırlıdır ama.
Dur dur sinirlenme. Kızım hakikaten bunlar kimler Allah aşkına? Bize hiç bahsetmedin. Ay kimlerin fesi, nelerin nesi bunlar, kim bunlar?
Anneciğim, kalbimin anahtarının tek sahibi. Bitmeyen bir romanın kilit sayfası. Yarım kalmış bir şarkının sol anahtarı.
Anahtar kilit. Çocuk çilingir galiba Şevket.
Al anasını, vur kızına. Allah'ım yavrum, kızım doğru dürüst söylesene. Kim bu adamlar? Kim seni istemeye geliyor kızım?
Eski kocam İsmail Baba beni yeniden istemeye gelecek.
Hey! Yine mi gelmeyi ist- Kızım bu adam seni bir kere istedi tutmadı, şimdi niye geliyor ya? Bu ne demek?
Biliyordum babacığım, biliyordum. Aşkımızın karşısında duracağını biliyordum babacığım. Ancak İsmail'le bizim aşkımız senden büyük. Gerekirse seni de, töreyi de karşımıza almaya hazırız biz.
Kızım biz Balıkesirliyiz, ne töresi ya? Hanım, sen bize nasıl bir mantar sote yedirdin ki biz bu hale geldik? Ne diyor bu kız?
Şevket, kız aynı anda on beş tane ayrı yerli diziyi izliyor ya, bunun kafa salça olmuş tabii. Şimdi bu tipsiz çocuk bu kıza kıvanç duyar, duyaraktan Kenan özgüveniyle Çağatay gibi durunca bu kız boş durur mu? Hemen Bergüzar görünümlü Serenay hisleriyle Beren gibi takılıyor. Çok normal. Hep diziler yüzünden, hep.
Kesin dağ mantarı bu. Bütün aileyi sardı. Yavrum ben aynı hataya ikinci kez düşecek bir adam değilim. Yok öyle bir şey.
Gaddar babam, hain babam, babam! Aşkımla karşımızda duracağını biliyordum babam. Ama durma, ezilirsin. Unutma babam, fabrikatör olabilirsin ama aşkımıza mani olamazsın.
Ya ben kabzımalım, ne fabrikatörü ya?
Yeter. Ben kızımı o tüysüz bamyaya vermem. En azından yine vermem. Bir tane kızım var benim ya.
Verme ne olursun verme Şevket. Yalvarıyorum sana verme. Bana bak bu kız inanılmaz sorgusuz sualsiz ev temizliği yapıyor. Ben bir daha o mutfağa girip asla yemek pişirmem Şevket. Asla bulaşıkların başına geçer. Elimle bulaşıkları yıkamam. Ben o mutfağa geri dönemem Şevket. Ya A plus mutfak robotu gibi kız yetiştirdim. Vallahi veremem kimselere. Kurbanın olan verme.
Bu salak genin nereden geldiği belli oldu.
Efendim hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.
Merhaba.
Merhaba. Akşam güneşi nereye vuruyor? Oraya oturmam lazım da.
Tam bizim klozetin deliğine vuruyor. İstersen orada oturabilirsin. Yine geldi yersiz özgüven. Yanında da promosyon mini dünür. <laughs>
Allah! <laughs> Şakaya bak ya, süper. Vallahi espriler havada uçuştuğuna göre kesin kızı bize verecekler. Kutumda büyük hissediyorum Şevket Bey.
Büyük büyük <laughs> büyük.
Aman Bilal Bey, açtırmayın kutuyu, söyletmeyin Şevket'i.
Allah! Bu da şaka yaptı. Süper, süper. Kızı aldık gitti kesin.
Oğlum, sen bu kızı terk etmedin mi ya? Bırakıp gitmedin mi? Sen niye tekrar istiyorsun ya? İlkinde iyi mi isteyemedin?
Hayır, parasız kalınca Mehtap'ın değerini daha iyi anladım. Evet, onunla birlikte olup tekrar başarılardan başarılara koşmak, tekrar para kazanmak istiyorum. E, aşk demek de böyle bir şey değil mi zaten? <laughs>
<laughs> İsmail'im! Seninle yaşadığım her şey aşk, aşk, aşk. <laughs> Biz ilk defa bir hikayenin sonunu mutlu bağlayacağız. Selvi boylum az yazmadım. Yine de yazarım yakışıklı.
Hanım, şu kızı bir göz doktoruna götürelim bir ara.
Hı? Dur hayatım. Neyse efendim, neyse artık bir şekilde buradayız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İsmail nasılsın çocuğum, iyi misin inşallah?
Tabii ki ışıl ışılım anneciğim. Sizin kalbiniz kadar güzel olmasa da size aldım, lütfen buyurun.
Ay çok kibarsın Şevket, yine zarif çocuk ya. Sağ ol, niye zahmet ettin? E bu kutu boş.
Ha, hemen mi açtınız? İlkinde hemen açmamıştınız da ben ziyan olmasın diye içini doldurtmadım.
Puh senin yüzüne ya. Senin cebindeki akrebe, yüreğindeki o çakala hayvan severler sahip çıksın inşallah ya. Puh senin sıfatına be.
Tükürün. Tükürün Şevket Bey. Püh! Vallahi oğlum diye söylemiyorum. Stres topu gibidir. Ne zaman ben sinirlensem alırım karşıma bunu böyle bir tükürürüm rahatlarım. Alın bunu be.
Efendim, bu sefer bazı şartlarım var. Hemen öyle olmaz. Buyurun, ayakta koyduk.
Efendim?
Buyurun ayakta koyduk.
İsmail! Ya sen saçlarını mı değiştirdin yakışıklı nobranım benim? Ha? Seni çılgın çılgın çılgın! Ay Allah'ım vallahi saadetten öleceğim.
Eğer bir kız benden hoşlanıyorsa kesinlikle haklıdır. Ben de eğer benden hoşlansaydım ölebilirdim. Bütün kızlar peşimde. Ama merak etme, bendesin.
Kızım yıka oğlum yavrum yıka.
Anneciğim ya gördünüz mü yakışıklılığı? Şuna bakın lütfen. Gerçekten biz yılın çifti olabiliriz. Yakışıklım benim. Ay çok tatlı değil mi anne?
Çok, çok. Saçına, tipine tüküreyim seni. Maşallah.
Efendim herkes tükürdüğüne göre e, sebebi ziyaretimiz belli. İki çocuk birbirini görmüş, beğenmiş, sevmişler, evlenmişler. Çocuk ünlü olmak için evde ne var ne yok satmış, kaçmış dışarı. Ama bunlar her evlilikte olan şeyler, öyle değil mi? Takılmamak lazım bunlara. Efendim Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı oğlumuza istiyoruz. Alın bunu be.
Efendim, damada bir soralım. Gitmiş de ne yapmış? Çocuğum senin o ayağını indir bakayım şöyle bir karşımda. Ha. Senin o bir şey işi vardı, ne oldu? İç çamaşırı mankenli işi vardı, ne oldu?
Son anda vazgeçtiler. Yani firma sahibi benle Ronaldo arasında kaldı. Her nedense Ronaldo'yu tercih ettiler.
Efendim biliyorsunuz ben oğlanı otuz beşimde yaptım. O dönemde de vitaminlerin raf ömrü azalıyor tahmin ettiğiniz gibi. Bozuk oldu bu çocuk. Bozuk oldu ama bakın oğlum diye demiyorum. Yani övecek hiçbir yerini bulamıyorum. Hadi alın şunu be.
Aldım, aldım, aldım gitti ve çılgın.
Ay ne güzel yaptın, ne güzel yaptın çocuğum. Ama önce bir soralım değil mi? Babamız ne diyecek? Acaba Şevket ne karar verecek? Ana bak Şevket, verecek misin bu gül gibi kızımı buna? Hı?
Bak kızım, emin misin yavrum? He?
Babacığım, sayın babacığım eğer beni vermezseniz vallahi pavyonlara düşerim. Sesim de çok çirkin. Ay maazallah rezil olurum babacığım. Lütfen bir kez daha düşünün.
Verdim gitti be.
Ne? Tamam bu iş.
Ne yapayım vallahi ben ben ne kötü bir adammışım ya. Ben böyle bir aşka mani olacak ben olur mu Allah'ım beni affet, ben ne kötü bir adammışım ya. Yüreğimdeki bütün kötülükleri eritip götürdü bu aşk vallahi billahi. Kızım mutlu olun. İsmail'in yanından sakın ayrılma yavrum, değil mi?
Ciddi misin babacığım?
Ciddiyim yavrum. İkna oldum. Vallahi ikna oldum ya.
Efendim tebrik ederim. Harika bir mal aldınız. Vallahi herhangi bir sorun çıkarsa iki yıl bayilik garantisi var, ben buradayım.
Şevket ne yapıyorsun ya? Nasıl böyle ikna oluyorsun Allah aşkına Şevket?
Vallahi ikna oldum. Ben kimim ki böyle bir büyük bir sevginin karşısında duruyorum ya?
Hadi yine iyisin Mehtap, kaptın beni.
Ay git be. Ben seni istemiyorum, vazgeçtim.
Ne oldu aşkımın bir tanesi?
Ne bileyim öyle babam da he deyince bir an böyle benim hevesim kaçtı yani. Ay dümdüz hayat hiç bana göre değil. Nerede entrika, nerede böyle kavuşamayan aşklar, yüksek duygular <laughs> orada ben. Babacığım, ay ne yapsam çok kızarsınız bana, ha?
Bu mis gibi İsmail'i bırakıp üst kattaki Necla teyzenin mühendis oğluyla evlenirsen sana çok pis kızarım. Bir ömür boyu vallahi o, o ömür, ömür boyu sizin evinize ben dert olurum kızım.
Ya demek öyle babacığım. Tamam. İsmail, elveda. Necla teyze!
İlk defa bir kadın beni terk etti biliyor musun? Galiba çok aşık ya, ondan dolayı korktu. E haklı tabii. Ne acı.
Bu benim yine elimde kaldı ya. Şevket Bey, kızınız için olmasa da hani düşünürsek siz kendiniz sahiplenseniz bunu olmaz mı?
Şevket, ben bu küçük adamın serzenişine çok üzüldüm ya. Allah aşkına şuna bir yol göster.
İyi kalpli karımın hatırına sana bir yol göstereceğim. Şimdi buradan çık. İlk sağa dön, evet. İkinci soldan. Tam karşı köşede göreceksin.
O nasıl yol göstermek ya? Ne var orada?
Cami avlusu var.
Ulan bu benim niye aklıma gelmedi ya? Yürü lan çok geç olmadan bir şansımı deneyeyim be. Yürü bakayım.